Merhaba arkadaşlar, ben Yaren Yıldız. Ben burada kendi kanalımdan güzel bir yere geldik. Aslında Maltepe'ye gelecektim ama başka bir yerleri de gezelim dedik. Burası çok güzel bir yer. Şurada akan göller var. Oraya da yakında gideceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Önce biz pikniğimizi yapacağız arkadaşlar. Bu vlog olacak. Arkadaşlar şuradan kayanlar da var. Çok güzel. Ben de ondan yakında yani iyice büyüyünce kaymak istiyorum. Şu anda yaşıma biraz uygun değilmiş. Kombinimi hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burası çok güzel bir yer. Yeşillik bir yer arkadaşlar. Şurada akan yerler var. Oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, buranın adı Nakış Tepe. Bu sefer anneannemle babaanne... Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer. Nakış Tepe. Biz yakında gezerken size de her yeri göstermek istiyorum. Hadi önce ben yemeğimi yiyeceğim. Teşekkür ederim.